Farklı olduğu yönler olacak ama Karşıyaka
Son olarak çok özür dilerim, lafınızı kesiyorum. Karşıyaka'nın haricinde bugün belki bu sözümden ötürü bazı şey yapar ama burada İzmir'in öbür yakası var. Göztepe var mesela. Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
evet.
Hani Allah onlara bir başkan vermiş. Biz öyle başkan bulsak yemin ederim 5 vakit namaza başlarım.
Evet.
Ve onun yanından ayrılmam. O başkanlarına sahip çıksınlar. Şampiyon olurlar olmazlar. Lige hiç önemli değil.
Evet.
Ben hiç tanımıyorum. Uzaktan izliyorum.
Gerçekten dört dörtlük bir insan.
Allah o başkanları onun başlarından eksik etmesin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ya bu konuya değindiğiniz için çok küçük bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hani siz diyorsunuz ya yönetim, başkan ve taraftarlar iç içe olmalı.
Buyurun.
Bir takım otobüsünde başkanla birlikte taraftarlar bir maça gidiyorsa orada bir sinerji vardır, bir uyum vardır. Umarız bunu Karşıyaka'da da görürüz.
Cihan abi bazen bana gönül koyuyor.
Evet.
Divan başkanım bana, bize veya gönül koyuyor. Dün akşam da hatta ona mesaj çektim. 80'li senelerinde biz Bursa'da polislerle çatışırken Cihan abi, pardon jandarmayla çatışırken jandarmanın dipçiğine el uzatmış tek başkanımızdır.
Doğru.
Başkanımızı biz ondan seviyoruz. Cihan abiyi. Bizim ona sadece tek bir şeyimiz var, üzüntümüz. Yol arkadaşları, hani yanındaki sağın solundaki insanları biz şey yapmıyoruz, Karşıyakalı görmüyoruz.
Gönül koymuşluğunuz.
Evet.
Peki, ağzına sağlık.
Yani
Biz teşekkür ediyoruz. Programımıza renk kattınız. Umarız ilerleyen günlerde Karşıyaka'yı birlik ve beraberlik içerisinde sizin de söylediğiniz gibi daha iyi noktalarda görmek ümidiyle diyelim.
Allah razı olsun.
Ve kısa bir ara verelim. Aranın ardından Göztepe konuşacağız. Evet, futbol dosyası tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyenler. Şimdi de Göztepe konuşacağız. Evet, Fethi Yurttaş da sanırım şu anda hattımızda. Fethi abi, mutlu akşamlar. Programımıza hoş geldiniz. Fethi
İyi akşamlar hepinize.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet Fethi abi üst üste ikinci beraberliğini aldı. 3 galibiyetin ardından Göztepe bu haftada Alanyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Fakat tabii bu zirveden kopması anlamına gelmedi. Şu anda 2 puanlık fark var zirveyle arada ve son bir hafta kaldı ilk yarının sonuna. Önce bir karşılaşma değerlendirmesi, ardından da kısacık bir ilk yarı değerlendirmesi alabilir miyiz?
Gelecek haftaki maçtan sonra yapmayı tercih ederim. Çünkü <laughs> bir maçın ne kadar önemli olduğu, bir puanın bazen ne kadar önemli olduğu maçın sonrasında anlaşılıyor. Şimdi Göztepe açılış maçını berabere bitirince Göztepe büyük kayba uğradı diye baktık. Ama diğer maçların sonuçlarına bakınca Göztepe'nin kaybının çok büyük olmadığını ama kayıp olduğunu anladık. Şimdi bu hafta oynanacak Karabük Göztepe maçı ilk yarının sıralaması için çok özel bir maç. Yani kazanan lider bitirebilir, kazanan ikinci bitirebilir.
Kazanan belki de üçüncü bitirebilir. Şu anda Göztepe üçüncü sırada ama birbirine çok yakın olan takımlar avarajla belirlenen sıralama ya da puan olarak her birinin bir puan artı alıp ya da 3 puan aldığı takdirde filan deyip sıralama değişebilir. Şimdi bunu niye söyledim? Bu hafta benim yazdığım yazıda da ben ne lig ama dedim. Yani gerçekten çok enteresan bir lig oynuyoruz. Bugüne kadar çok çekişmeli geçti. Bugüne kadar ilk yarıda belki 7. 9. sırada olan bir takım ikinci yarı yaptığı hamlelerle çok öne çıktı. Şampiyon oldu, üste çıktı. Ama bütün bunlara rağmen bu seneki ligle hiçbiri kıyaslanamazdı. Çünkü böyle bir lig tarihinde, yani birinci lig tarihinde ilk kez oluyor. Her hafta 2 hafta üst üste kazanan, 3 hafta üst üste kazanan bir takım, bir seri yakalayan takım bir anda kendini üstlerde bulabiliyor.
Evet.
Bazen çok üstlerde gördüğümüz takımlar birkaç hafta üst üste başarısız olabiliyor. Göztepe de bunları yaşadı. Göztepe'nin son 2 maçı kendisine hedef çizebilen takımlar olduğu için beraberlikleri çok büyük kayıp olarak görmüyorum. Hatırlarsanız ben şunu söylemiştim. 3 tane maçı kaybetmeden bitirmesi gerekir demiştim. Çünkü kaybettiğiniz zaman 6 puanlık bir maçı kaybediyorsunuz. Göztepe'yi yenmekle kimse şampiyon olmadığı gibi Göztepe de birini yenmekle şampiyon olmuyor. Bu toplamda bir lig. Ve her zaman bu ligle ilgili yaptığım yorum, yenilmemeyi bilenler yenmeyi sağladıkları takdirde de kendine üst sıralarda yer buluyor demiştim. Bunu bir müneccim gibi söylemedim.
Evet.
Bunu yaşadığımız ligde puanların üst üste geldiğinde bazen o birer puanlar çok şey taşıyor. Ama bütün bunlara rağmen Göztepe'nin ilk yarı başarılı mı değil mi diye değerlendirmesini de benim de söyleyeceğim, kritik edeceğim şeyler var, eleştireceğim şeyler var. Ama ben bir hafta daha sabırlı olup yazıda da son cümlelerimde söyledim. Bizim şu anda destek olup her şeye rağmen kendisini uzaklaştırmadan ligin ilk yarısının sonuna ulaştıran bir Göztepe'nin desteklenme günü. Ama gelecek hafta ilk yarı bittiğinde Orada nelerin eksik, nelerin doğru olduğunu söylemek lazım. Şimdi ben 4-5 haftadır bütün herkesin Salim konusunda, Tuncay konusunda, gençler konusunda aman bir sahiplenme duyguları var ki yani ben de şaşırıyorum. Acaba biz bunu geçen senenin devre arasından beri söylüyoruz. Acaba biz mi yanlış yapıyoruz? Yoksa biz göremedik de birileri ne kadar çabuk gördü bunları. Şimdi her antrenörün birlikte idman yaptığı bu insanlara bir zorunlu olursa yer vermesi başkadır. Bugün Salim Altınordu'da oynasa Türkiye'nin Emre Belözoğlu'su diye bakabileceği kadar kaliteli, kumaşı kaliteli, şu anda oynayan oyuncuların içinde yetenek anlamında baktığında Göztepe'dekilerin de en yeteneklisi. Bakın bu kadar iddialı söylüyorum. Ama sahaya çıktığında hemen bu maçı ilk 11'inde oynar, bilmem ne eder, baştan koy, şöyle koy, böyle koy. Bu kadar kolay değil bu işler. Tabii ki zorlukları var ama daha fazla zaman vermeli diye ısrar ediyorum ben yazılarımda da sözlerimde de. Göztepe oyunun sonlarında iki tane genç oyuncuyu kaybedebileceği bir maçın riskine girerek Denizli'de kayıp durumdayken alıp maçı kazanmayı bilerek sonuçta gençleri oynatmaya çalışıyorlar ama Göztepe taraftarı istediği kadar hoşgörülüyüm desin gençlere, şunlara bunlara. Biz gençleri oynatıyoruz. Kupa maçı oynuyoruz Nazilli'de. Dördünü birden koydu adam. Tamam, hata vardı, Mehmet Enes'in cezası vardı şuydu. Onu geçiyorum bir kenara ama orta sahayı 3 tane delikanlıdan kurdu. Ve kötü de oynamadık. Ama daha maçın başında buraya gelin bize söz verin. Maçın sonuna doğru da bağırdıkları şeyi hatırlayalım. Adam gibi oynayın, o formayı herkes alamaz. Lafa bak ya. Çocuklar sahaya yeni çıkıyor. Ve sen adam gibi oynayın diye de eleştiriyorsun. Şimdi bunun orada yapabileceği daha fazla oynatırken bir hata, bu defa ya bu maç mıydı kardeşim gençleri oynatma maçı diye eleştirilebiliyor. Herkes her şeyi eleştiriyor çünkü sonuçta. Ben sonuca geliyorum. Göztepe ilk defa bundan önceki 2 sene oynadığı birincilik maçlarına bakarak ilk defa ligin ilk yarısını kopmadan, arkadan gelerek mesafeyi kapatarak değil, maçı kazanabilecek mücadeleyi veren ve puan olarak kötü olmayan bir puanla bitirecek devreyi, devre arası da biraz erken davranılan kadro dışı olayını eksiklerini tamamlayıp ikinci yarı daha iddialı olacak diye düşünüyorum.
Hani her ne kadar yapmak istemiyorum birinci yarının değerlendirmesini derken gelelim maça.
Yine de
Alanyaspor maçında Göztepe iyi başlamıştı ama golü bulmakta zorlandı, şanssızlıklar yaşadı falan ama 10 dakika sonra bir 5-6 dakika bizi bunalttı Alanya. Sık sık kornerlerle kesildi ve o kornerlerden birinde inanılmaz bir hatayla 5-6 kişinin arasından Tayfur golü yaptı. Şimdi tabii ki yenilen gol jeneriklik, derslik, bilmem kötü bir gol olmasına rağmen adam sonuçta golü buldu. Biz o golün arkasından telaş içinde, panik içinde bir sürü oynarken maalesef ben çok fazla hakemlere girmek istemiyorum. Ama geçen gün yine dostça sohbetlerimde söyledim. Hakemler nasıl diye bana da soruyorlar zaman zaman. Ben de söylüyorum görüşlerimi. Türkiye liglerinde bazı hakemler farkında olmayarak bir takım şeyleri yapıyorlar. Yani ısrarla taç atışını geriden yap dediği adama, adam buna rağmen sürekli 15 metre öne gitmesine rağmen el değişikliği bile yaptırtmıyor. <clears throat> Şimdi bu küçücük detaylar oyuncuların güvensizliğini getirirken Gosso gibi profesyonellerin de sinirlenmesini sağlıyor. Bizi sinirlendiren takımlar bizi yoruyorlar İzmir'de. Ve bu yorgunluğumuzla da maalesef puanlar kaybediyoruz. İki, zemin kötü. Ama hangi zemin iyi o da ayrı bir konu. Sahaya uzaklığından dolayı Atatürk'ü tercih edemiyoruz. Manisa'ya gidiyoruz. Gerçekten seyretmesi çok zevkli. Gerçekten psikolojik olarak baskı altına alabiliyorsunuz rakipleri. İkinci yarıda da Manisa'da oynama konusunda ısrarlılar. Ama zeminin biraz da yağmurlardan sonra nereye dönüşeceğini de görmeden, garantiye alamadan nasıl gidecek lig? Ben de bunu merak ediyorum. Şu anda Göztepe kötü durumda değil ama Göztepe'den beklenildiği çizgide değil. Göztepe'nin eksiklerine eğer ikinci yarı, hani her zaman alıştığımız o 8 gider 10 gider 8-10 gelir olmayıp hakikaten nokta transferlerle azalan 3 kişiyi yerine koyup bir tane daha rekabetçi bir santrforla desteklerse bana göre yeterlidir transfer. Ama ikinci yarının ilk maçında Salim'i ilk 11'de görmek istiyorum ben. Çünkü orada telafi edilecek zamanlar var. Ligin sonuna gelindiğinde artık sıralamaya gidilirken, final maçlara giderken eğer güvenip oynatamayacaksanız o zaman zaten son maçlarda koyamazsınız.
O yüzden gençlere daha çok zaman verip gençleri daha çok kazanmayı becerebilenler bu işi götüreceklerdir. Göztepe bence tarihinin en güzel dönemini yaşıyor. Bakın artık öyle eleştirilir, böyle eleştirilir. Her konuda Göztepe problemlerini çözebilecek maddi manevi imkanlara sahip ve Göztepe seyircisi bugün İzmir'in en fazla destek veren seyircisi, taraftarı. Ben bu manada Göztepe'nin ikinci yarı çok daha güçlü olacağına inanıyorum ve inşallah 2-3 tane nokta transferi de sağlıklı yaparlar diyorum. Çünkü ikinci yarı için devre arasında oyuncu bulmak çok kolay değil. Evet, ben bunları söyleyeceğim. Bir de Maah'ta yükseliş var ama gol pozisyonlarında hala istediğimizi yapamıyor. Eğer Maah biraz gole yatkın olmaya başlarsa, biraz daha final pasları ve vuruşlarını iyi yaparsa Göztepe yürüyecektir. Leroy George bu manada Göztepe'ye çok büyük bir katkıdır. Flemings mücadelesiyle doğru ama kendi sahasına fazla geriye gelmek zorunda kalmayıp ileride asıl gücünü kullanırsa daha doğru. Bir de sol ayaklıların sahada oynamasını ben bir türlü içime sindiremiyorum. Mehmet Erdem Uğurlu kötü oynamadı ama bence her şeye rağmen sağ ayaklı birini orada oynatmak daha doğru.
Teşekkürler Fethi Yurttaş.
Evet arkadaşlar.
Programımıza bu haftada renk kattınız. Mutlu akşamlar diliyoruz. Evet, Fethi Yurttaş yorumlarını yaptı. Yine her hafta olduğu gibi çok güzel özetledi. Suavi abi, sizinle devam edelim. Sanırım panoramaya değineceksiniz.
Evet, panoramaya bakalım. Panoramada da ilginç notlar var. Tabii Fethi abinin sözlerine de tabii burada ekleyeceğimiz, onu açacağımız konular da var. Öncelikle panoramaya bakarsak teşekkür edelim Göztepelilercom adminlerine. Maçın adamı Leroy George. Gerçekten de Leroy George'u o son dönemlerde biraz böyle bir durgunluk içerisinde görüyorduk. Bu maçta son dakikaya kadar golü kovaladı. 90+4'te keşke bir adımcık daha geride dursaydı. Pozisyon offside'tı. O da onun şanssızlığı oldu. Yani Göztepe'nin hep o son dakikalarda maçı lehine çeviren görüntüsünü bu maçta da ortaya koyacaktı. Beklenti üstü Fethi abi de belirtti. Robert Mah seçilmiş ve beklenti altı da Gökhan Karadeniz. Gerçekten de bir de not düşmüşler. Müzmin beklenti altı diye. <laughs> Gökhan Karadeniz'e Göztepeliler.com'da bir hayli eleştiriler var. Taraftarlar okurlar tabii, ben fazla da zamandan yemeyeyim ama onlar şunu belirtmişler. Ben de katılıyorum aynı görüşlere. Sahadaki Gökhan bizim bildiğimiz Gökhan değil. Çünkü o Gökhan'ı bir veya 1,5 maçta gördük. Aslında böyle bir silahın Bu ligin Göztepe gibi bir kadroda işte Ma sürekli çıkış içerisinde, Leroy Bar ileride onun atacağı pasları değerlendiren, her ne kadar Flemings kaçırsa da biraz bence az topla buluşmasından kaynaklanıyor. Yani Flemings tamam yine bu maçta da kaçırdı.
Evet.
Kale direği dibinden topu deyim yerindeyse dürtemedi ama yani biraz da bu futbolcuyu, santrforu özellikle çok topla buluşturmak lazım. Bence sorun orada. Tabii şu da bir gerçek ki Göztepe'nin durumunu eleştirmek içimizden gelmiyor.
Evet.
Neden? Panoramada belirtmiş, son 5 maçı kaybetmedi Göztepe. Çok kritik bir virajdı bu. Çünkü bakıyoruz ligde yeni dengeler oluşacak. Şimdi Leroy George'da da şey yapmış. 16 hafta sonra duran toptan ilk golü atmış. Yani o da önemli bir not. Gerçekten bu kadar süre içerisinde Leroy George'un biraz daha katkı sağlaması Göztepe'yi çok daha farklı yerlerde olabilirdi.
Evet.
Tabii Fethi abinin de belirttiği bir sağ bek sorunu var. Panoramada eksikleri Özgür İleri sakat, Benjamin Fuchs kadro dışı, Ertuğrul Aslan ve Barış Baştaş. Bunlara bakarsak yine orta saha ve savunma ağırlıklı olarak görüyoruz eksikleri. Gerçekten de sezon başında bir anlamda bu futbolcular temel direk olarak transfer edilmişti. Ertuğrul biraz tecrübesiyle daha abilik yapması, biraz daha kenarda beklemesi değerlendirilebilirdi ama tabii öbür futbolcular önemliydi. Bu ortamda bunu sağlamak önemli. Şimdi ligin profiline bakarsak Elazığspor sezon başında işte Fethi abiyle de seyrettik Bursa'da. Bu lige gerçekten biraz daha fazla gelen bir takımdı. Nitekim bir iniş çıkış yakaladı. Tekrar zirveye kaptı. Giresunspor hiç hesapta yoktu. Ama bakıyoruz gerçekten de o hırslı, inatçı, o Karadeniz yapısıyla ve çok üretken futbolcuları var.
Evet.
Özellikle yabancıları. Bu üretim onları buraya kadar taşıdı. Göztepe'ye bakarsak 16 çarpı 2 32, yani 6 puanlık bir eksik var. İşte bu Gaziantep Büyükşehir maçını saymayabiliriz ama bu haftaki maç en azından o golü yemeselerdi 28 olacaktı. Yani yaklaşık 4 puanlık bir standart sapması var Göztepe'nin. İşte Adanaspor, bu da ligin şeyini gösteriyor. 4. sırada. Haftalar önce Adanaspor eyvah yandık gittik bu sene düştük diye şey yapan bir takımdı.
Sinyal veren bir takımdı.
Ve işte o Adanaspor Göztepe'nin bu haftaki rakibinden de kelleyi aldı ve Baliç'te görevi bıraktı. Antrenörsüz mü çıkacak Karabükspor Göztepe karşısına? Onu göreceğiz. Ne gibi bir yansıma yapacak bu maça? Onu da bekleyeceğiz. Hemen aşağıya bakarsak Balıkesirspor bu hafta 6 gollü bir patlama yaptı. Balıkesirspor bunun sinyallerini özellikle veriyordu. Tabii orada Muğdat gibi, Kerim Avcı gibi yabancıları da iyi, çok üretken futbolcular var.
2 haftada 8 gol atıp hiç gol yemediler.
Evet, yani bu şey Balıkesir'i bir anda 6. sıraya çıkardı. İşte bakıyoruz sezon başında uzun süre lider giden ve bazı çevrelerce erken şampiyon adayı ilan edilen Samsunspor bir düşüş içerisinde 24'e geldi. Adana Demirspor geçen senenin o başarılı kadrosunun üzerine futbolcu olarak da koymuş, kent dinamiklerini taşıyan, arkasında taraftar desteği olan bir takım. Onlar da 8. sıraya kadar gerilediler. İşte Alanyaspor yine çıkış içerisinde bir takımdı. Aslında 23 puan onların ligdeki yerini yansıtmıyor. Ama Göztepe'nin işte bu bağlamda değerlendirildiğinde puanlı başarı olarak da niteleyebiliriz. Yani illa her maçı kazanacaksın diye bir kural yok yani kazanacaksın diye.
Suavi abi puan farklarına bakarsanız yani birbirine çok yakın puanlar.
Evet. Yani şimdi Alanyaspor'a yol vermemek açısından Göztepe adına bu maçı beraberlikle bitirmek de bir anlamda başarıdır. Yani ortadaki genel oyun konjonktürüne baktığımızda da savaşan, son dakikaya kadar golü kovalayan istekli bir Göztepe var. Ama tabii zemin faktörü var. Bunlar Göztepe gibi teknik takımları etkiliyor bir anlamda.
Evet.
O yüzden Alanya maçında başarı olarak niteleyebiliriz. Hemen altında Gaziantep Büyükşehir var. Gaziantep Büyükşehir'de sezon başında yaptığı transferlerle işte Gaziantepspor'a yeni bir alternatif olarak sunulmasıyla en büyük şampiyon adayları arasındaydı. Onu da bu tablonun içerisine dahil edersek 10 takımlı bir lig oluyor. Yani bu 10 takımlı lig işte Giresunspor örneği, işte Samsunspor örneği, bunlar hepsiyle değişiyor.
Evet.
İşte bir proje takımı olan bugün Adana Demirspor'a yenilmeyen, yenemeyen ama yenilmeyen de bir Altınordu var. İşte Boluspor ona keza bir kent takımı bu sene özellikle bu son haftalardaki mağlubiyetleriyle sarsıldı. İşte Erciyesspor bakıyoruz ligin dibindeydi, yavaş yavaş tırmanmaya başladı. Yani böyle bir ligin içerisinde işte bir Şanlıurfaspor var. 17 puanla 15. sırada ama işte Tugay'ı getirdiler. Tugay Kerimoğlu'nu getirdiler. Yavaş yavaş puan alıyorlar. İşte bu haftada kendi sahasında puan alıyorlar. Bu tablo içerisinde yani alınan her puanın önemi büyük. Dileriz sezon ortasında işte Karşıyaka inşallah bu işleri halledecek, çözecek.
Çözecek.
Onlar da devreye girecek.
Ligde sonuncu ama işte geriye kalıyor 1461 Trabzon. Onlar da zaten hep böyle işte kupaya ağırlık verecekler. Öyle bir proje takımı gibi onlar da devam ediyor.
Sistem.
Denizlispor'da da bir tırmanış var. Yani çekişmeli bir ikinci yarı bizleri bekliyor. Bu ikinci yarı içerisinde kimin ne olacağını kestirmek baştan güç.
Evet.
İstikrar, istikrar, istikrar. Her zaman söylediğimiz gibi.
Suavi abi son sırayla ilk sıra arasında 15 puan fark var. Onu da
Evet.
15 puan yani.
hatırlatalım. Çok yüksek bir puan farkı değil. Arda arda alınacak galibiyetler, seri galibiyetler ya da üst sıradaki takımların alabileceği beraberlik ya da mağlubiyetler bir anda her şeyi alt üst
Değil yani.
Değiştirebilir.
Yani playoff'a bakarsan 24 puan Balıkesir, sonuncu Karşıyaka 13 puan, 11 puan.
edebilir yani.
Yani 3 galibiyet. Sen 3 galibiyet aldın mı, rakibin de 3 yenilgi aldı mı olay bitiyor yani.
Olay bitiyor zaten.
Olayı takip etmek, o istikrarı, o seriyi yakalamak. O yüzden bu işleri sakin kafayla değerlendirip, tabii bunu yapabilecek ehil bir kadro da var.
Evet.
Önemli olan Göztepe'nin sabırla bekleyip ikinci yarıya özellikle sakin kafayla biraz da fizik gücünü, mental gücünü, düşünsel yapısını arttırıp kazanmaya endeksli bir şekilde güç depolayıp girmesi halinde Göztepe'nin önü açık gibi görünüyor ama her şey sahada belli olacak.
Evet.
Çok çekişmeli bir lig var. Bu ligde ne olacak bilmiyoruz. Tabii Karabük maçı Baliç'in gitmesiyle tekrar bir teknik adam sorunu var. Bir kriz var orada yaşanan. İşte Adana maçının ardından böyle bir şey oluştu. Ama Fethi abinin de dediği gibi biraz daha savaşçı takımı ateşleyecek isimlere de Göztepe'de gerek var. Tabii bu şuradan ilk yarıdan alınması gereken derste bakıyoruz. Son haftalarda Göztepe'de o ligin Mercedes'i olarak anılan ve kadro derinliğiyle baştan neredeyse şampiyon ilan edilen takımın bile kadro sıkıntısı yaşayabileceği ortamlar oluşuyor.
Evet.
Ona göre alternatifli bir kadro oluşturmak, en azından bu kadronun yarışmacı takımını oluştururken, sahadaki 11'i kurarken geriye de bakıp bu yarışmacı 11'in dışındaki isimlerin de her an bu isimleri zorlayabilecek ve deyim yerindeyse başarıya aç ve gelecek arayan isimlerden de oluşturulması şart. Çok konuştum, sustum.
Vallahi Suavi abi yani gerçekten güzel bir sezon değerlendirmesi oldu diyebiliriz aslında.
<laughs> Süper. Aynen, aynen.
Evet.
Tüm takımların ama
Bir hafta kala.
Evet.
tüm takımların değerlendirmesi oldu.
Evet.
Hepsine üstünü çize çize geçtiği için çok teşekkür ederiz. En azından bizim de altyapısını oluşturmuş oldu konuşmamızın. Şimdi Suavi abi zaten ligi tamamıyla fikstürüyle birlikte, puan cetveliyle birlikte irdeledi.
Evet.
Benim ekleyebileceğim tek şey son 3 takım, 5 takımın ilk 10 takımın ezeli rakibi olacakları netleşiyor bu durumda. Çünkü işte çok lüks takımlar dediğimiz takımların şu anki puan durumlarında her şeyi değiştirebilecek kapasitede olduklarını ve bunun artı olarak da eklenecek transfer hikayelerinin de girmesiyle her şeyin değişebileceğini gösterecekler. Ara geldi artık, hani tatil dönemi de yaşanacak. Mutlaka onlardan sonra da söyleyecek sözleri olacak. Göztepe'ye gelince de Göztepe gerçekten Okan Kırmacı'nın da söylediği gibi ne kadar güzel bir şey, altını çizmek lazım. Karşıyaka Taraftarlar Derneği'nin başkanı olarak işte Göztepe Başkanı'nın çok önemli ve gerçekten peşini bırakılmaması gereken bir başkana sahip olduğunu altını çizerken gerçekten bunu söylenmesinin de çok önemli olduğunu düşündüm.
Hı hı.
Tekrarlamak lazım. Göztepe takımı değerli bir takım. Başkan çok değerli. O yüzden de inanmaya, taraftarların da ona destek çıkmasına ihtiyacı var. İhtiyacı yok aslında. Birlik beraberliği, bütünlüğü sağlayan isim olarak ön planda Mehmet Sepil. Ama gerçekten bu işin sonuna kadar gitmesini sağlayacak taraftarların da bunun altına imza atmaları gerekiyor. Unutmasınlar.
Evet,
Şimdi tabii Mehmet Sepil demişken gene ben çok konuştum dedim ama <laughs> gene de şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
çok kısa çünkü çok konumuz var.
Her ne kadar futbol dosyası ama biz bu handbol sporuna da çok <laughs> emek verdik. Beni çoğu kimse handbolcu da sanır zaman zaman.
Evet.
Handbol Erkekler Süper Ligi'nde Göztepe'nin başarısını da buradan söylemeden geçemeyeceğim.
Evet.
Gerçekten taraftarların oluşturduğu bir takımdı. Mehmet Sepil bu takımı aldı, omuzladı. İşte ilk yarıyı 16 puanla 3. sırada bitirdi ve son şeyde de Türkiye Kupası'nda da çeyrek finale kaldı.
Evet.
Feridun Dorak ve öğrencilerine buradan hem tebriklerimizi iletiyoruz hem de İzmir'e yıllar sonra handbolda yeni bir şampiyonluk, yeni bir kupa bekliyoruz. Artık şu Beşiktaş hegemonyasına da handbolun <laughs> belki son verecekler. Onları da buradan kutlamadan geçemeyeceğim.
Evet, bu yönde çok büyük atılımları oldu. Özellikle Göztepe'nin sezon başından beri takip ediyoruz. Biz de kutlarız, başarılarından ötürü devamını dileriz. Ve Altınordu'ya değinelim. Tabii bu akşam da Altınordu'nun mücadelesi.